Bu İslam uleması dediğimiz zatları anlamak gerçekten mümkün değil. Şimdi bir taraftan Allahü Teala peygamberimize geçmiş ümmetlerde olan şekilde bir mucize vermediğini söyleyecek. Ondan sonra da ayın ikiye yarılması mucizesini verecek. Onunla ilgili de sadece bir tek kelime olacak. İnşakkal kamar. Başka da bir şey olmayacak. Yani Allahü Teala'nın Musa Aleyhisselam'a verdiği denizin yarılması mucizesinden daha basit bir mucize mi ki o onu çeşitli yönleriyle Allahü Teala sürekli anlatıp duruyor. Mesela bakın, bunu sadece bir parantez olsun diye söyleyeyim. İsra suresinin elli dokuzuncu ayetinde Allahü Teala diyor ki: Estağfirullah ve ma mena'ana en nursile bil ayati illa en kezzebe bihel evvelun. Yani onlara mucizeler göndermemizi engelleyen şu. Öncekiler mucizeler karşısında yalan söylediler. Nasıl yalan söylediler? İşte Firavun ve hanedanı ile ilgili olarak ne diyor Allahü Teala? Ve kezzebu biha. O gösterilen mucizeler karşısında Firavun ve hanedanı yalan söylediler. Ve steykanetha enfusuhum. Şey, ve cehadu biha. Keferu mu dedim? Kezzebu dedim. Ha, tabii cehadu manasını söylemişim kendisi. <laughs> Ayetin manasını söylemişim, doğru. Ve cehadu biha, çünkü cahd kelimesi e, içten bildiğinin tersini söylemektir. Bu ya, ya, yalan da o, o demektir ama tabii ama inkar ediyor. Ve cehadu biha, o şeyler karşısında e, Enbiya suresi on dörttü değil mi? Neml suresi on dört. Tamam, Neml suresi on dört. yirmi birinci şey yirmi yedinci sure on dördüncü ayet. Ve cehadu biha, e, o Musa Aleyhisselam'ın göstermiş olduğu mucizeler karşısında bile bile inkara saptılar. Ve seykanat enfusuhum, halbuki içleri çok kesin bir kanaate varmıştı. Bu doğrudur ve e, mucize Musa Aleyhisselam'ın peygamberliğin belgesidir. İşte şimdi Allahü Teala diyor ki ve ma mena'ana en nursile bil ayat. Bu ayetleri göndermemize engel şu oldu. Yani o mucizeleri Muhammed Aleyhisselam o tür mucizeler vermemiştir Cenab-ı Hak. En kezzebe bihel evvelun. Öncekilerin bunların karşısında yalan söylemeleridir.
Mesela bir örnek veriyor. Ve ateyna semuden nâka, Semud kavmine o deveyi mucize olarak verdik. Mubsiraten, bütün gerçeği gösterecek şekilde her şeyi, yani işte bu Salih Aleyhisselam'ın Allah'ın peygamberi olduğunu çok açık ve net şekilde gösterecek özellikle o deveyi verdik. Ama fazalemu biha, bu mucize karşısında zalimlik ettiler. Ne yaptılar? Deveyi öldürdüler. Ve ma nursilu bil ayati illa tahvifa, biz o ayetleri, o mucizeleri korkutmak için göndeririz. Halbuki şeyler, diğer ayetler ne için geliyor? Korkutmak değil, uyarmak değil mi? Uyarmak için geliyor. Şimdi bu ayet çok açık olmasına rağmen işte efendim ayın yarılması mucize. Halbuki inşakkal kamar kelimesinin bir anlamı var Arapçada. İttadahal emr. Her şey açık ve net bir şekilde ortaya çıktı anlamına geliyor. İşte şimdi bakın burada diyor ki ayet fakat câ eşratuhâ, o kıyametin şartları geldi. Peki Allah geldi dediğine göre daha ne bekliyorsun sen? Dabbetül art nerede? Allah geldi diyor. Eğer madem buraya kıyamet manası veriyorsun bu ayete, alametleri geldi diyor. Daha ne bekliyorsun? Daha başka hangi alamet olacak? Bir de bagteten, aniden gelen şeyin alameti olur mu? Öyleyse bu ayette ne diyor Cenab-ı Hak? Bakın şimdi es-sa'a. Es-sa'a ne demek? O, o saat. Yani her birimizin başına gelen bir saat, gelecek olan bir saat vardır. Ömrümüzün bitmesi. Ölüm hiç beklemediğimiz anda gelir. Ya işte ölmesini beklemiyoruz. Bir, bir anda elimizden kaydı gitti, uçtu gitti falan gibi kelimeler. Efendim?
Yakışmadı diyorlar bir de.
Ha. Şimdi peki onun eşratı gelmiştir diyor Allahü Teala, nedir? Ya siz hep ölenleri her gün görüyorsunuz da bu sizin öleceğinizin en kesin işareti değil midir? İşte yaş, yaşıyorsunuz, yaşlanıyorsunuz. Öyle. Her gün bunun onlarca alameti oluyor.